Merhaba arkadaşlar. Chromia destekli yeni bir metaverse oyun çıkıyor ve bunun testneti için 10.000 NFT dağıtacaklar. Yeni açıldı ve katılmanızı tavsiye ederim. Chromia destekli daha önceki oyunlara buradan bakabilirsiniz. Bakın bu ve bu oyunların tokenları Binance'te listeli. Bakın bu ikisi Binance'te listeli. Yeni çıkan oyunun da iyi bir değeri olabilir. Bu sebeple önden yerinizi alın. Linki aşağıya bırakacağım. Form dolduracağız katılım için. Bakın bu formu doldurmamız gerekiyor. Öncelikle buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Buraya testnet hesabı açıp hesap ID'nizi gireceksiniz. Nasıl yapıldığını göstereyim. Testnet sayfası burası. Bunun da linkini aşağıya bırakırım. Buradan bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben hesap oluşturmuştum. Ona giriş yapacağım. Hesap oluşturun, size kelimeler de verecek. Onları güvenli bir yere kaydedin. Hesabınızı oluşturduktan sonra giriş yapacaksınız ve buradan bakın profil adınız burada gözüküyor. Buraya girip profilinize geçeceksiniz. Bakın burada görüyorsunuz. Bunu kopyalayacaksınız ve buraya yapıştıracaksınız. Daha sonra Twitter hesaplarına gideceksiniz. Bakın Twitter hesaplarını takip edeceksiniz. Buraya Twitter kullanıcı adınızı gireceksiniz. Daha sonra buradan takip ettiğinize dair bir ekran görüntüsü alın ve buraya ekleyin. Daha sonra buraya basın. Açılan tweet'i beğenin. Bunu alıntılı retweet yapın. Bu hashtag'i ekleyin attığınız tweet'e. Daha sonra attığınız tweet'in linkini alın ve buraya yapıştırın. Buraya basın ve Discord hesabına gidin. Hatta durun, bunu Türkçe çevirelim. Niye böyle bakıyoruz? Discord kurallarını kabul edin ve Discord kullanıcı adınızı buraya yapıştırın. Bakın burada kullanıcı adınız var. Üstüne basın. Şu şekilde yapıştırın. Yani hashtag'ten sonrası da olsun. Buraya da BSC cüzdan adresinizi yapıştırın ve gönderin. Bu şekilde katılmış oluyorsunuz ve NFT kazanma şansınız oluyor arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.